Merhaba arkadaşlar, geometride 8. dersimize geldik. Bu dersimizde açıkenar bağıntılarıyla ilgili konu testinin çözümünü yapacağız. Karekök kitabından kaldığımız yerden devam ediyoruz. ABCD beşgeninde bazı iç açılar verilmiş. Verilmeyen iç açıları hemen siz tamamlayacaksınız. Buna göre en kısa kenarın hangisi olduğunu soruyor. 60 ise 70 ise burası 130, buraya kaldı 50. Burası 115 ise buraya kaldı 65. Burası 140 ise buraya kaldı 40. Bu üçgenin en kısa kenarı en küçük açının karşısındaki kenardır. Yani EB buranın en kısa kenarıdır. Bu üçgenin en kısa kenarı ise 40'ın gördüğü kenar olan DB'dir. EBD üçgeninde ise en küçük açının karşısında en kısa kenar vardır. Bu da ED olur. ED kenarı kesinlikle EB ve BD'den daha kısa bir kenar olduğunu bulmuş oldum. ABC üçgeninde B açısı A açısından büyük, A açısı da C açısından büyük. B açısı A açısından büyük, A açısı da C açısından büyük. Peki bu durumda hiçbir şart olmazsa bu ikisinin farkının mutlak değeri ile bu ikisinin toplamı arasında olacak x dediğimiz kenar. Ama en uzun kenarın 9 olduğunu vermiş. Demek ki x 9'dan kesinlikle küçük. Aynı zamanda 4'ten de kesin büyük olduğunu bize burada aslında söylemiş oldu. Alt sınırların her zaman büyüğü, üst sınırların ise küçüğünü almak zorundayım ki bu aralıkta olsun istediğimiz değerler. Yoksa buradaki değerler aralığına düşmez. Mesela üst sınırların küçüğünü almasaydım 10 verdiğim zaman burayı sağlamayacaktı. Bakın eğer 5'e 13 verseydim buraya 10 değerini verebiliyordum ama buraya veremiyorum. Ya da buraya 5 değerini verirken eğer alt kısmı seçseydim burada bakın 5 sağlamamış oluyordu. Çünkü 5'ten kesin büyük olduğunu söylüyor. O yüzden alt sınırların büyüğü, üst sınırların küçüğünü alıyorum. Burada da 3 tane değer alabilmiş oldum. Kırmızı, sarı ve mavi çubuklar ucuca eklenerek bir üçgen elde ediliyor. Burası A olsun, burası B olsun, burası da X olsun. Buna göre bu çubuklar sol uç noktaları aynı hizada olacak biçimde iki kat halinde yerleştirildiğinde 1, 2, 3 görünümlerinden hangileri elde edilebilir? Öncelikle x dediğimiz ifade bu ikisinin farkının mutlak değeri ile ikisinin toplamı arasında olmalıdır. Demek ki A artı B uzunluğu kesinlikle X uzunluğundan uzun olacak. Kırmızıyla mavi sarıdan kesin uzun olmalı. Kırmızıyla mavi sarıdan kesin uzun olmalı. Uzun değil burada. Burada da eşit verilmiş. Eşit de olamaz. Kesinlikle bu ikisinin toplamı sarıdan daha uzun olmalıydı. Yani cevabımız yalnız 1 oldu.
Uzunluğu 16 birim olan bir çubuk şekildeki gibi yere saplandığında bir birimlik kısım toprağın altında kalmaktadır. Burası bir birim, üst taraf 15 birim oldu. Ardından bu çubuk bir noktasından kırılıp sağdaki şekilde verilen görüntü oluşmaktadır. Buna göre çubuğun yere saplandığı nokta ile kırık parçanın yere değme noktası arasındaki uzaklık tam sayı türünden en fazla kaç birim olabilir? Yani bizden buranın uzunluğunu istiyor. Bu ikisinin toplamı maksimum 15 olabilir. Çünkü burası 15 birimdi. Kırıldığı zaman da bu 15 birim değişmez. Yani burası A olsun B olsun. X dediğimiz değer A artı B'den kesinlikle küçük olmalı. Hatta şöyle de yazalım. A eksi B'nin mutlak değerinden de büyük olmalı. Buranın maksimum değerini sorduğu için A artı B 15 olduğu burada belli. 15'ten kesin küçük, yani maksimum 14 tam sayı değerini almış oldu. ABCD dörtgeninde 8, 3 ve 2 verilmiş. AC bir tam sayı olduğuna göre x'in en büyük tam sayı değerini istiyor. Bakın AC'yi önce bulalım. AC 11 ile aslında 5 arasında. Buranın maksimum değeri 10 oldu. AC'yi tam sayı olduğunu söylediği için buraya tam sayı değeri verdim. Şimdi x dediğimiz değer bu ikisinin farkı ile toplam arasında olduğunu biliyorum. O zaman x değeri maksimum 11 değerini almış oldu. Eğer AC'ye tam sayı demeseydi buraya 10,9 gibi bir değer alırdım. Hatta yapalım onu da, eğer tam sayı demeseydi 2 artı 10,9 değerini alırdı. X değeri burası 12,9 olurdu. Maksimum 12 değerini almış olurdu. Ama AC tam sayı dediği için kesinlikle AC'ye tam sayı değeri vermek zorundayız. ABCD dörtgeninde AB ve CD birbirine eşit. 7, 9, 6 verilmiş. AB'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Ben buraya eğer x dersem üçgen eşitsizliğinden bu ikisinin farkı ile toplamı arasında, yani 1 ile 13 arasında, buradaki x dediğimiz değer, yani birbirine eşit olan değerler aslında burada da 2 ile 16 arasında. Alt sınırların büyüğü, üst sınırların küçüğü 2 ile 13 arasında alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani aslında şöyle de bulabilirdik. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 10 tane burada terim var. 10 tane alabileceği tam sayı değeri olduğunu görmüş olduk.
D noktası ABC üçgeninin iç bölgesindedir. Tamam. 8, 6 ve 4 verilmiş. BC'nin en büyük tam sayı değeri A, AB'nin en küçük tam sayı değeri B olduğuna göre. Önce BC'nin en büyük tam sayı değerini bulalım. A dediğimiz değer 10 ile 2 arasında maksimum tam sayı değeri 9 oldu. AB'nin en küçük tam sayı değeri B oluyormuş. B ile 8'in toplamı, B artı 8'in toplamı kesinlikle büyük olmalı 10'dan. 6 ile 4'ten daha uzun burası. B buradan 8'i diğer tarafa atarsam en küçük 3 değerini alabiliyor. 3 tam sayı değerini alabiliyor daha doğrusu. Demek ki benim aradığım AB ikilisi 9'a 3 olarak bulunmuş oldu. ABC üçgeninde B açısı ile C açısının toplamı 90'dan daha büyükmüş. B ile C eğer 90'dan büyükse burası kesinlikle 90'dan küçük. 90'dan küçük. Eğer burası tam 90 olsaydı x dediğimiz ifade, yani x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 7'nin karesi olacaktı. Buradan x kare 16 artı 49'dan 65 yapacak. X dediğimiz kök 65 oldu. Eğer burası 90 olsaymış kök 65 olacaktı burası. 90'dan küçük olduğuna göre kök 65'ten kesinlikle daha küçük oldu x dediğimiz ifade. Peki bu ikisinin farkı ise 3 olur. Demek ki 3'ten de kesinlikle daha büyük olmak zorunda. Kök 65 dediğimiz ifade 8 kere 8 64 olduğu için burası demek ki 8,1 gibi bir değer. Bu durumda alabileceği tam sayı değerleri 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Yani 5 tane tam sayı değeri alabildi. Aşağıda verilen üçgen prizma biçimindeki hediye kutusunun etrafına bir sıra halinde şerit yapıştırılıyor. Buradaki gibi pembe olarak gösterilen gibi bir şerit yapıştırılmış. Şeridin uzunluğu 24 santim olduğuna göre prizmanın taban kenarlarından birinin uzunluğu tam sayı cinsinden en çok kaç santim olabilir? Burası A olsun, B olsun, C olsun. A artı B artı C eşittir 24 santim. C dediğimiz ifade aslında A artı B'den kesinlikle küçük. A eksi B'nin mutlak değerinden de kesinlikle büyük olmak zorunda. Ben şurayı kullanacağım. C küçüktür A artı B. Ben A artı B gördüğüm yere A artı B gördüğüm yere C'yi diğer tarafa atarsam 24 eksi C yazacağım. C küçüktür 24 eksi C'den, C'yi diğer tarafa atarsam 2C küçüktür 24'ten, her tarafı 2'ye bölersem C küçüktür 12'den oldu. C'nin maksimum alabileceği değer tam sayı değeri 11 olarak bulunmuş olur. Demek ki tam sayı cinsinden bir kenarın uzunluğu maksimum 11 olacaktır. Zaten düz mantıkla bakacak olursak eğer üçünün toplamı A artı B artı C'nin toplamı eğer 24 santimse ikisinin toplamı kesinlikle, bakın ikisinin toplamı 12'ye 12 olamaz. Çünkü ne diyorduk üçgen eşitsizliğinde? Bu ikisinin toplamı, yani iki tane kenarın toplamı diğer kenarın toplamından kesinlikle daha büyük olmalıydı. O zaman burası tam sayı cinsinden mutlaka 12'den büyük olmalı. 12'den büyük en küçük tam sayı değeri 13 olur. Burası da 11 olur. Aslında hiç işlem yapmadan da bunu görebilirdik. ABC üçgeninde BH AC'ye diktir. 10 santim verilmiş. Burası 90, burası 90. Yukarıda verilenlere göre AB artı BC toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Burası AB x olsun, BC y olsun. Burada şunu düşünmemiz lazım ilk önce. X dediğimiz ve Y dediğimiz ifadeler birer tam sayı olmalı mı? Hayır, öyle bir şey demiyor ama bu ikisinin toplamı kesinlikle tam sayı olsun diyor. 90'ın gördüğü kenar, yani hipotenüs her zaman bu üçgenin en uzun kenarıdır. O zaman burası 10'dan daha büyük olmalı. Alabileceği o zaman en küçük değer 10,1 gibi bir değer olur. Burası da yine hipotenüs olduğu için ABH üçgeninin en uzun kenarı olacak. Burası da kesinlikle 10'dan büyük. Yani 10,1 gibi bir ifade olsun. İkisinin toplamı x artı y dediğimiz ifadenin toplamı 20,2 gibi bir değer olmalı. Ama ne diyor? X artı y'nin alabileceği en küçük tam sayı değerinden bahsediyor bize. Buranın alabileceği en küçük tam sayı değeri o zaman buradan büyük olan 21 değerini alabilir. Dikkat etmemiz gereken şey, buraya 11 buraya 11 yazmıyoruz. Çünkü bizden AB'nin ve BC'nin tam sayı olmasını istememiş. İkisinin toplamı bir tam sayı olsun diyor. ABCD dörtgeninde ABC açısı 90'dan küçük. ABC açısı, yani şu açı 90'dan küçük. Eğer 90 olsaydı 6, 8, 10 olacaktı. 90'dan küçük olduğu için 10'dan kesinlikle küçük. 10'dan kesin küçük AC. Bunu yazdık. Aynı zamanda bu ikisinin farkından da büyük olmak zorunda. Yukarıda verilenlere göre AD'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç santimdir? AD'nin.
En büyük olması için AC'nin de en büyük değeri alması gerekir. O zaman AC'nin en büyük değeri 9,9 gibi bir değer. Bize yine AC'nin bir tam sayı olup olmadığını vermemiş. Eğer AD'ye x dersem, x dediğimiz ifade bu ikisinin toplamıyla yani 13,9'dan küçük, bu ikisinin farkı yani 5,9'dan da büyük olmak zorunda. En büyük değerini sorduğu için en büyük tam sayı değeri 13 olarak bulunmuş oldu. Bir kenarının uzunluğu tam sayı olan ABC eşkenar üçgeni biçimindeki bir levhanın üzerine, burası eşkenar, başka bir üçgen yerleştirildiğinde iki üçgenin birer kenarları çakışmaktadır. Bakın BC kenarları çakışıyor. Son durumda görünen turuncu dörtgenin çevresi 20 santimdir. Bu çizdiğimiz çevre 20 santim olduğu söylenmiş. Buna göre ABC üçgenin çevresi en çok kaç santimdir? Ben AB ve AC'ye x'e y desem, burası da A'ya B olsa, burada x artı x artı y artı A artı B dediğimiz yer 20 santim oldu verilmiş. AB'nin toplamı x artı y'nin toplamından kesinlikle daha küçük olmalı. Bu durumda A artı B'nin toplamı x artı y'nin toplamından kesinlikle daha küçük olmalı. Çünkü içerideki üçgenin kollarının uzunlukları dışarıdaki üçgenin kollarının uzunluğundan her zaman daha küçük olmalıydı. İkisi 10'a 10 olamayacağına göre burası 11'e 9 olabilir. Eğer 11 olursa iki eşit parçaya ayırdığımda 5,5 5,5 olur. Ancak ne diyor? Bir kenarın uzunluğu tam sayı olan ABC eşkenar üçgeni diyor. O yüzden ben buraya 8'e 12 verebilirim. X artı y eğer 12 ise bunlar 6 6 paylaşır. 6 6 A artı B'de 8 olduğunu söylemiştim. A artı B'nin 8 olduğunu söylemiştim. Demek ki A artı B 8 ise BC 8'den kesinlikle küçük olmalı. BC de 8'den küçük olan 6 değerini alabilir. Çünkü eşkenar üçgendi bunlar. Eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşit olmalıydı. Bakın 8'den küçük olma durumunda sağladı. İstediğimiz değeri böylece oluşturmuş oldu. ABC üçgenin çevresi en çok kaç oldu? 6 çarpı 3'ten 18 olarak maksimum değerini bulmuş olduk. Bu dersimizde bu soruyla noktalayalım arkadaşlar. Diğer dersimizde tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.